Evet, Bismillahirrahmanirrahim. İkinci e, ünitenin e, dokuzuncu sayfasındayız inşallah. Çünkü ikinci ünite fiil konusunu e, bize vermiş. Dolayısıyla da dokuzuncu sayfaya geldiklerinde e, fiil çekimine başlamışlar. E, şimdi bu fiil çekimlerini e, anladığımız kadarıyla şöyle kolaylaştırmaya, daha pratik nasıl yapabiliriz? Bu aklımızda daha rahat nasıl kalabilir? Çünkü tablo çok büyük ve korkunç görünüyor. Bunu kabul etmek lazım. Her şey birbirine karışmış gibi böyle. E, biz bunu biraz kolaylaştıracağız inşallah. Biraz daha pratikleştireceğiz. E, inşallah. Umudumuz odur. Umarım inşallah sizin için de yararlı olur. Şöyle başlamak istiyorum. E, şuraya dikkat edin. Bakın tabloyu ben rakamlara ayırdım. altıya kadar e, bir rakam. Bakın burayı böldüm. Pembeyle böldüm şöyle. yediden aşağısını da böyle ayırdım. Öncelikle buradan başlamak istiyorum. Yani şu yedi ve aşağısından başlamak istiyorum. Dikkat ederseniz yedi ve aşağısı yukarıya göre daha temiz gözüküyor. Pek karışık gözükmüyor. Bunun nedeni şu arkadaşlar. Şimdi bunu elimin üzerinde size izah etmeye gayret edeceğim. Şöyle elimi bakıyoruz. Ee, şu bir, iki ve üç parmak. Şunları şöyle kapatıyorum. iki parmak kalıyor. Yani şu üç parmağı devre dışı bıraktım. Niye devre dışı bıraktım? Şimdi bunu izah etmeye çalışayım. Şu yedi ve aşağısı var ya arkadaşlar. yedi ve aşağısı o kapatmış olduğum üç parmağın olduğu yer. Şimdi niye kapattım burayı? Onu izah edeyim size. Şöyle ki buraya geldiğimizde şurayı daha sonra anlatacağım. Şuradan devam edeyim. Ketepte, keteptüma, keteptüm, ketepti, keteptüma, keteptünne, keteptü, ketepne, ketepne. Arkadaşlar biz şurayı ezberlediğimizde, burayı ezberlediğimizde her ne kadar bunların isimleri değişik olsa da aynı zamanda şurayı da olduğu gibi ezberlemiş oluyoruz. Çünkü kalıp aynı, hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Şu pembe yeri tekrar söylüyorum. Şu pembe yeri anlamak için veya kolay e, yapabilmek için şurada bir tane kalıp ezberlememiz yeterli. Şurada ne yazıyorsa burada da aynı, burada da aynı, şurada da aynı, şurada da aynı. Hepsi aynı yani. Dolayısıyla bunun için o üç parmağımı kapattım. Geriye ne kalmıştı bize? Geriye iki tane parmağım kalmıştı arkadaşlar. Şu iki parmak.
Bunların biri müzekker. Şu üzerinde elimi, parmağımı bulunduğum yer müzekker. Bunu bu şekilde inceleyeceğiz. Şu da müennes arkadaşlar. Bu parmağım da müennes parmağı. Şimdi bu iki parmağımıza kalan bölüm neresi? Şu yedi tane satır. Sıkıntı da bu yedi satırda. Şu, şu altı satır. Sıkıntı da bu altı satırda arkadaşlar. En çok değişiklik bu altı satırda var. Şimdi buna bakalım şöyle. Önce sahih fiillere bakalım. Şu bir sıkıntı yok, değişiklik yok, herhangi bir problem yok. Bunu biliyoruz. Ketebe, müfret, ketebe, tesniye elifi gelmiş. Hemen onu hatırlatayım. Tesniye, müsenna veya veya ikil arkadaşlar. İkil. Yani iki kişi yazdı demek. Ee, tesniye dediğimizde aklımıza iki harf gelsin arkadaşlar mutlaka. Birisi elif, birisi de y harfi. İkisi de bunların hareketsiz olurlar arkadaşlar. Y de gelse, elif de gelse bunlar hareketsiz olur. Bakın tesniyelere, bakın şöyle, hepsi elifli, yani e, hareketsiz elif. Geliyoruz cemilerine. Vav, cemi vav'ı zaten bunları biliyoruz. Cemilerde de iki harf aklımıza gelsin. Biri vav, biri de y. Aşağıya indirdik. Ketebet. Bu neydi arkadaşlar? Bu müennes t'sidir. Bu da müennes t'sidir. Bu da müennes t'sidir. Bakıyoruz şöyle bir şey daha burada hemen e, söyleyeyim size. Bakın başlıyoruz birinci satırdan. E, T cezimli değil mi? Bakın tamamı beşinci satırın dördüncü satırın düzeltiyorum. Nedir arkadaşlar? Cezimli T ile gelmiş. Dördüncü satırın tamamı cezimli T. Bunu unutmayalım. Beşinci satıra bakıyoruz. Beşinci satırda T, T üstünlü ama T'den sonra gelen elif ne olması lazım? Hareketsiz olması lazım. Yani burası tesniye. Birinci satıra bakıyoruz. T, T ve devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Beşinci satırda da T aynı. Hiçbir değişiklik yok. Fiil ne olursa olsun. Yani burada fiil nefifti, makrustu, ecvefti vesaire ne olursa olsun bakıyorsunuz ki beşinci satırın tesniyelerinin sonunda hiçbir değişiklik yok. Yani şu iki satır evet bu şekilde ezberlememiz bize bir kolaylık sağlayacaktır.
Evet, burayı bitirdikten sonra şuraya geldik. Mudaaf fiil. Mudaaf dediğimiz e, şeddeli fiil demektir arkadaş. Merra, merra, tesniye, merru, cemi. Merrat, burası e, müennes tası. Merreta, e, burası müsenna, tesniye, ikil. Merarne. Buraya kadar hiçbir değişiklik yoktu. Merra, merra, merru, merrat. Bildiğimiz aynı şekilde. Merrete normal, merarne. İlk değişiklikle burada karşılaşıyoruz arkadaşlar. Tabloda ilk değişiklikle burada karşılaşıyoruz. Merreta dedik. Şeddeli geldi ama cemiye geldik. Müennes cemiye geldik. Baktık ki ra iki tane olmuş. Yani şedde açılmış. Tamam diyoruz. Merarne olsun. Ve bunu bu şekilde kabul edip hiç bu kalıbı bozmadan olduğu gibi aşağı indiriyoruz arkadaşlar. Mererte, merertüme, merertü, mererte, merertüme, merertüne. Yani şunun aynısı. Hiç değişmiyor. Ama birinci değişiklik şurada, bunu unutmayalım. Bu önemli. Misal fiil şuranın aynısı arkadaşlar. Vesele, vesela, veselu, veselet, veselete. Veselne geçiyorum. Olduğu gibi aynı. Gale, gala, galu. Buraya kadar aynı arkadaşlar. Elif'i görmüyoruz. Cemilik vavu. Zaten cemilik vavu var. Galet, galete. Burada olduğu gibi aynı arkadaşlar. Şura neyse şurada aynı arkadaşlar. Ama şuraya geldiğimizde aynen burada olduğu gibi. Bakın sarıyla işaretledim. Gulne. Kafın e, harekesi ötreye dönüştü. Gulne tamam diyoruz. Gulne kalsın. Bu kalıbı bozmadan olduğu gibi devam ediyoruz. Gulte, gultuma, gultum. Yani şurayı nasıl indirdiysek yediyi ayırmıştık zaten. Ötreli şekilde olduğu gibi aşağıya indiriyoruz. İkinci değişikliğimiz de burada oluyor arkadaşlar. Evet, geldik illetli fiillerden nakıs ve lefif fiile. Burada bir sıkıntı burada başlıyor zaten. Şunu bir okuyayım. Şuraya bir not aldım. Nakıs fiilin sonunda yer alan vav mazi fiil olduğunda elife dönüşür. Arkadaşlar aslında şurası D A V. Hani ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin diyor ya Cenab-ı Rabbil Alemin. İşte oradaki D A V. Şunu vav olarak düşünelim biz.
Bu vav şu anda elif olarak gözüküyor. Yani böyle, bu biraz da ezber arkadaşlar. Bu böyle yani ezberlenecek. Bunun ana çekimini şurada göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Ana çekim tablosu burada bunun. Şu şekilde tablosu böyle geliyor ama bunu burada da göreceğiz inşallah. Şöyle aşağıya doğru ama. Da'a, da'ava, da'av. Birinci e, harfi elif görüyoruz. Ondan sonra gelen iki tane harfi vav olarak görüyoruz. Bu zaten tesniye elifi. Bu da cemi vav. Bu şekilde geliyor. Tekrar e, dördüncüde deat. Değil mi? E, müennes t'si. Deata hiçbir değişiklik yok. Deavne. Burada tekrar vav ile karşılaşıyoruz. Yani burada eğer şunu deave olarak aklımızda tutabilirsek deava, deav, deat, deata, deavne şeklinde bundan sonra deavne, deavte zaten devam ediyor. Yani bir değişiklik yok zaten gerisinde. Şunu ifade edeyim. Bir şey dikkatimi çekti burada. Ee, sonu hareketsiz elif veya hareketsiz ya ile biten fiillerin, şu hareketsiz elif, şu hareketsiz ya. Bu şekilde biten fiillerin çoğulları yani cemileri cezimli vav ile bitiyor arkadaşlar. Bu dikkatimi çekti. Bakın. Bakın. Hepsi e, cezimli vav ile bitti. Bakın hareketsiz ya, hareketsiz ya, hareketsiz ya, hareketsiz ya, hareketsiz elif. Vav görümünde elif. Bunların çoğulları bakıyoruz ki e, cezimli vav ile bitiyor. E, buna gelelim. E, Rama, Ramaya, bu tamamıyla değişik. Yani buna özel bir itina gösterin. Rama, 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 ya hareketsiz. İkinci iniyoruz. Ramaya harekeliyoruz onu. Ramev. Az önceki kuralımıza döndü. Ramet, Ramete, Rameyne. Bu yine kendi aslına döndü. Y'ye döndü. Buradan aşağısı zaten aynı. Bu, bunlar aynı arkadaşlar. Şu ikisinin kuralları aynı ve şu ikisinin de kuralları aynen bunun gibi. Sadece şu elifte e, Biraz e, belki zorlanacağız. Şöyle ki bunun vav mı elif mi olduğunu anlamakta sıkıntı çekeceğiz. Ama unutmayalım, İrab alametlerinde elif merfuluk alameti olarak geçiyordu. Oradan bir irtibat kurabilirsiniz. Bu şekilde e, yaparak bu tabloyu e, biraz daha kolaylaştırdığımızı düşünüyorum. E, Rabbim yardımcımız olsun. E, eğer hatalar olduysa affola. E, Allah'a emanet olun. Baki selamlar.